Yanlışlıkla ben videoyu bitirdim. Çok çok ama özür dilerim. Hazır bitirdiğime göre abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Buraya ünlü. Şöyle bunu da yapayım. Ünlü. Ünlü. Lop. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun oyun. Bu benim motorum. Bizim ünlümüzün motoru var arkadaşlar. Ana! Kadının çakallığına bak ya. Arkadaşlar ben şimdi kendime nasıl bir araba bulacağımı bilmiyorum ki. Bütün güzel arabalar Bütün güzel arabalar şey istiyor, para. Evet. Alo. Çok sağ olun, sağ olun da. Ben araba istiyorum. Araba, araba, güzelim arabalar. Şu kedinin tipine bakın Allah'a şuna. Ne beni böyle sokuyor? Kedi. Bak yoldaşlıktan seni çıkartıyorum. Senin yerine güzel bir kaytay istiyorum. Bizim ünlümüzün arabası.
Arkadaşlar burada kaza oldu. Bizim ünlü şarkılarla ünlü de arabalarla ünlü olan bir kişi gördünüz mü arkadaşlar? Ben ne gördüm ne duydum. Benim ünlü oynuyor. Yani oynasın bir zahmet yani, değil mi? Ben yüzmeyi bilmiyorum. Bu, bu. Kurtulduk en azından. Öyle çocuk oldum. Arkadaşlar geldik. Ha, araba bozuldu. Daha bir şey yapmadım araba. Şimdi ben üstü kapalı olmasını kim istedi? Tamam, bu sürüyor. O zaman ben bu arabayı çok ben siyah istiyorum. Bana yakışıyor çünkü. Arkadaşlar çok yani hızlı ve güzel. Arkadaşlar burası New York mu? Anlamadım gitti. Ben şimdi alışverişe gezmek istiyorum. Ne zaman şey var? Ee, alışveriş yapar hiç bilmiyorum. Ama yani aklımda olsun burada. Bu ne? Patlamış mısır. Tamam. Ünlü.
Tamam. Alışverişe bakalım ne yapacağım ben. Burada arkadaşlar oyun oynamaz. Bir dakika yemek mi? Yemekler mi? Yemek, yemek, yemek. Yok. Burada çalışan olmadığı, olmadığına göre. Ve buraya gelen bir hiç kimse yok. Şefim artık ben. Şef. Pizza. Alayım. Tamam, alayım. Alışveriş yapayım gerçekten arkadaşlar. Alışveriş yapılıyorsa e, yaparım. Neden yapamayayım ki? Burası pizza bölgesi. Uy uy. Tamam, ellerini yıkamak istemiyorum. Bir şey yapmadım ki ben. Bakayım. Gerçekten mi? Burası neden boş bir yer. Sadece bir tane. Sadece arkadaşlar bu var. Bunu aldık buradan. Dans mı? Dans nedir? Ben dans etmeyi biliyorum yeteri kadar. Yukarıya bakayım. Bir dakikada yemek. Radyo burada ama nerede? Öğretmen, kaptan, dansçı. Ünlü yok mu ya burada? Ünlü, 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 ünlü. Şarkıcı istemiyorum. Ünlü. Ünlü yok. O zaman şarkıcı. Hı. Ben neredeyim? Ben alışverişteyim. Bütün herkes yandaki bir yerde. Burası yani iyice mi? Uy yemek. Bence bunlar emin ederim. Kafasını, kafasını yemişler. Ben burger mi şey miyim? Allah'ım sen nasıl ver. Yok. Patlamış mısır istemem. Ama bunu isteyeyim. Kimse görmedi. Hemen başka televizyon istasyonu bizde var. Bu ne? Senaryo mu? Hı. Ben evime gidebilir miyim?
Ben eve gitmek istiyorum. Bir de gece olmuş. Benim yemek var.
Adam olsun herkes.
Uy.
Kimler?
Arkadaşlar arabamız maalesef ki çalınmış. Selam araba. Şimdi biz haritadan bakalım bizim ev nerede? Bizim ev, bizim ev. Bizim, bizim, bizim ev. Şurada. Şöyle çizemiyor muyuz ya? Şöyle, şöyle, şöyle. Arkadaşlar şöyle gideyim ben. Ha, şimdi nereye? Öyle ilerleyeceğim. Sonra dimdik git. Buranın bizim ev. Öyle evet. Garaj. Bura. Buraya koymam gerekir arabamı. Bakın arkadaşlar. Düştüm hallere.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar burada bizim yemeklerimiz. Mis gibi burada otururken ne desem yok önceyse. Aferin bana. Hmm. Tamam ben sanki doydum ya. Tamam. Ben bunları en iyisi mutfak.
لا تعطي أخوك يلعب إيه؟ خليه بإيدك.
Mama, la tahki.
خليه.